Merhaba arkadaşlar. Sıfırdan Python serimizin altıncı dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde karakter dizilerini öğrenelim. Bir tane ad diye değişken tanımlıyorum ve bunun içerisine adımı yazıyorum. Şimdi bu değişken üzerinde, yani tanımlamış olduğumuz string üzerinde işlemler yapalım. Bir tane a değişkeni tanım-, tanımlayalım ve bu a değişkeni içerisinde işlemlerimizi gerçekleştirelim. A D değişkeni diyorum ve A D değişkeninin birinci indeksini öğrenelim. Print diyorum. Parantez içine A değişkenimi yazdıktan sonra bakın indekslerimiz sıfırdan başlar ve bir, iki, üç, dört diye ilerler. Ama başlangıcı bir değil sıfırdır. Kafanız karışmasın. Ama sondan alırsak birden başlar. bir, iki, üç, dört diye ilerler başa doğru. Baştan başladığında ise sıfırdan başlar. Yani sıfır, bir. Bizim birinci indeksimiz B harfi olması gerekiyor. Hemen bakalım. Çalıştırıp Python ders altı nokta P Y. Bakın bizim birinci indeksimiz B harfiymiş. Bu stringlerin içerisindeki tüm karakterlerin bir numarası, yani indeks değeri vardır. Burada hemen bir de beşinci indeksimizi öğrenelim. Kaydediyorum. Bakın sıfır, bir, iki, üç, dört, beş. beşinci indeksimiz İ harfiymiş. Hemen bakalım. Çalıştırıyorum ve İ harfi ekrana yazdırıldı. Bunu kopyalayalım ve burayı yorum satırı haline getirip alt taraftan örneklerimize devam edelim. Bir de sondan e, altıncı indeksimizi öğrenelim veya yedinci indeksimiz olsun. O bu altıncı indeks boşluğa denk geldiği için tam anlamayabilirsiniz. Kaydediyorum. Bakın bir, iki, üç, dört, beş boşluk altı, M harfi yedinci indeks sondan. Hemen bakalım. M harfini ekrana yazdırması gerekiyor. Bakın M harfi ekrana yazılmış oldu. Burada yorum satır haline getirdim. Ve bir de baştan onuncu indeksimiz hangisiymiş öğrenelim. Bakın sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, boşluk yedi, sekiz, dokuz ve on. on H harfi oluyormuş. Hemen çalıştırıp bakalım. Gördüğünüz gibi H harfini ekrana yazdırmış oldu. Burayı da yorum satır haline getiriyorum ve beş diyorum. Eşittir koyuyorum ve sekiz diyorum. Yani beşinci indeksten itibaren sekizinci indekse kadar ilerle diyorum. Ama sekizinci indeks dahil değil. Yani ne demek istedim? beşinci indeksimiz ne oluyor? sıfır, bir, iki, üç, dört, beş. beşinci indeksimiz i harfi. altı, yedi ve sekiz. sekizinci indeksimiz E harfine kadar geliyor. Bakalım. Çalıştırıp bakalım hemen. Gördüğünüz gibi I ve M harfini aldı. sekizinci indeksimiz E harfi olduğu için sekizinci indeksimiz dahil değil. Şuradaki boşluğu aldı ama bunu şurada göremiyoruz. Şuraya sekiz değil de dokuz diyelim. Bu defa I harfi, M harfi, boşluk ve E harfini alacak. Hemen çalıştırıp görelim. Gördüğünüz gibi ekrana yazdırılmış oldu. beşten dokuzuncu indekse kadar ama dokuzuncu indeks dahil değil. Burada yorum satır haline getirelim. Ve örneğimizi tekrardan yapıştıralım. Burada ise başına bir eşittir koydum. Burada ne demek istedim? Burada ilk beş karakteri al, diğerlerini alma. Hemen bakalım. Gördüğünüz gibi ilk beş karakteri aldı ve sonrasını almadı. Bu beş eşittirin solunda olmuş olsaydı ilk beş karakteri alma, sonrasını al anlamında olurdu. Bakalım. Evet, ilk beş karakteri almadı, sonrasını aldı. Bunlar listede çok işimize yarayacak özellikler. İsterseniz not alabilirsiniz. Sonrasında diyorum ki şu beşi silelim. Eşittir, eşittir. iki tane eşittir koydum ve iki dedim. Burada sıfırdan başla ama iki iki atlayarak ilerle demek istiyoruz. Hemen bakalım. İ'yi al, M'yi almayacak, R'yi alacak. A'yı almayacak, H'yi alacak. Hemen bakalım. Gördüğünüz gibi İ'yi aldı, R'yi aldı, H'yi aldı. Bu şekilde iki iki atlayarak ilerledi. Yorum satırı haline getirelim. Ve bir de toplam işlemi yaptıralım. A, A değişkenimi yazıyorum ve eşittir A D değişkenimin ikinci indeksi ile artı A D değişkenimin sondan birinci indeksini toplasın. Yani string olduğu için herhangi bir toplam olmayacak, yan yana gösterecektir. Kaydediyorum ve çalıştırıyorum. Çalıştırdık. Bakın.
İkinci indeksimiz baştan R harfiymiş. Sonuncu indeksimiz ise sondan birinci indeksimiz ise o da R harfiymiş. Hemen kontrol edelim. sıfır, bir, iki. Evet, ikinci indeksimiz R harfi baştan. Sondan da birinci indeksimiz R harfi. Bu da doğru bir şekilde. Hemen burayı da yorum satırı haline getirelim. Ve dersi burada sonlandırıyorum. Karakter dizilerimiz bu şekilde arkadaşlar. İyi çalışmalar, kolay gelsin.